Öncelikle herkesi selamlıyorum. Tüm Karakoçan ailesi, Karakoçan Spor ailesi olarak biz görevi devraldığımız günden beri ilk yanımızda olan Çağdaş Grup Garip ÇAĞDAŞ Bey'e çok teşekkür ediyoruz. İsim sponsoru ve aynı zamanda da ana sponsorumuz göğüs reklamı olarak bugün sözleşmemizi yapacağız. Garip ÇAĞDAŞ Bey'e çok teşekkür ederiz. Kulübümüze verdiği maddi destekten dolayı bizle beraber olduğu için teşekkürlerimizi sunarız. Garip Bey'e sözü bırakıyorum.
Biz Çağdaş Grup olarak Karakoçanspor'un yanındayız. Başarılar dileriz.
Garip Bey'e teşekkürlerimizi iletiriz. Garip Bey 300 bin liralık bir destek ile sponsorumuz olmuştur.
350 bin lira.
Huzurlarınızda formamızı takdim ediyorum. Teşekkür ederim. Çek olarak aldık. Şu da Garip Bey, bu da imza. Tüm camiamıza hayırlı uğurlu olsun. Tekrar teşekkür ederim bilgiden dolayı.